Gel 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 maşallah. Ey maşallah. Maşallah.
Evet Mahsun. İlaslan Fish çapari. Çalışmaya devam ediyor.
Şu an daha yeni başladı.
Eyvallah Mahsun'um, sağ olasın. Evet Ozan, sen çekiyor musun kanka? Yok mu? Evet, İlaslan Fish çaparı. Evet, dişlinin habercisi. Akşam bize gel diyor resmen. Gene yeşil floşla çalışıyorum. Mor sim. 12 numara yine. 75 gram kurşun takıyorum. Ama şunu canavar yok etmiş. Hala da oynuyor.
Ozan yazdım balığı.
Aldım balığı ya.
Aldım balığı.
Yukarıdan at, yukarıdan hiç bekleme. Ciddi diyorum, yukarıdan at. At dibe yatıştır, bekle.
Çaparıya devam.
Alıyoruz, çaparenin farkı belli burada ya.
Ozi yazdım balığı.
Alıyoruz ya. Onlu onlu çekiyorum. Boş da çekmiyorum.
Maşallah. Kovamızı da al kanka.
Çek kovayı. Yarım saatlik balık. Birader aynı şeyin böyle çekiyorlar ya.
Evet Ozi yazdım balığı.
Aynen yazdım. Boş da çıkabilir. Aynayı görmeden bir şey demiyoruz arkadaşlar.
Evet bugün Karaköy'deyiz.
Ünlülerle balık tutuyoruz. Aa, küfür etmiyorum. Boşaldı. Tek de olabilir. Aynayı görmeden laf etmiyoruz.
Evet.
Ayna önemli.
Bir tane olsun bizim olsun ya.
Aynen.
Kova da olsun yeter ki.
Aynen bak. Bir tane. Seni de kestik demen lazımdı burada.
Evet Ozi biz de kestik. Sonuçta biz de YouTube'a çekiyoruz yani.
Aynen biz de YouTuber'ız.
<laughs> Evet arkadaşlar Neslihan Atagün gidiyor.
Lan yanlışlıkla balığı atıyordum.
Onlar da Netflix dizisi çekiyorlarmış.
Neslihan Atagün yana.
<laughs>
<laughs> Lan. Yudum alayım. Enerji.
Evet İlaslan Fish çaparı çalışıyor. 1, 2, 3, 4, 5.
Ya ben tutmayı bilmiyorum ya.
Seyrek de olsa balık giriyor. Ara ara giriyor. Almaya devam ediyoruz.
Oğlum bir almış mı?
Kusura bakmayın, bunu almak zorunda kaldım.
Ya sıkıntı yok. Tamam, normaldir böyle şeyler ya.
İçmezsen sıkıntı yok. <laughs>
İçmediği sürece sıkıntı yok.
Aga be.
Evet, şu an Netflix dizisi çekiyorlar. Neslihan Atagül.
Bir biramız vardı, ona da nazar geldi. Neyse, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ya video çekiyoruz. Siz kendinizi çekiyorsunuz anladım da.
Tamam.
Ey maşallah.
3 tane olsun bizim olsun.
Tabii ya. Allah daha da bereket versin.
Eyvallah Mahsun, sağ olasın. Evet arkadaşlar, Karaköy'deyim. <laughs> Arkadaş voltayı aldı benden. <laughs> Şöyle göstereyim. 10'da 10. İstavrit maşallah akıyor. Boylar çok güzel, çok ideal. Akşam lüfere gideceğim. Spine.
Video çekeyim, video.
Mekanda göstereyim. Yani çaparilerim çalışıyor. Yapıyoruz. Bu sporu da yapıyoruz. <laughs>